Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Burçin Tuğçe kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Dilara.
Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz iki tane Barbie bebeği kim güzel giydirirse kazanır.
Kazanır.
Evet.
Şimdi gözü kapalı iki tane Barbie seçeceğiz sırayla. Ya da üçümüz başlayalım.
Tamam.
Tamam.
Aynen aynen.
Bir.
Üçümüz. Ama hayır, bence bir kişi seçsin, diğerleri karıştırsın yerlerini.
Tamam.
Ha, ilk sen başla.
Kim başlasın? Tamam.
Sen mi? Sen başlıyorsun.
O başlasın.
Ha, istemiyorsan taş kağıt makas yapalım.
Kapat gözünü.
Kapattım. İki tane seçeceğim.
Tamam seç.
Dur bekle.
Ellemek şansım var bence ya. Direkt tuttuğumu almayayım.
Ama çok da ellemeyeceğim.
Tamam.
Baca, yani buralardan tut al.
Şöyle birazcık elleyeyim. Göz gezdireyim.
Hadi al.
Bunu alacağım.
Oha. <laughs> Kaç tane aldın?
Bu.
Tamam.
Diğeri de bu.
Bu güzelleri aldı vallahi.
Tamam ben kötü.
Neresi güzel? <laughs> Ben arkadaşlar bunları seçmişim.
<laughs> Göster.
Sıra Dilara'da.
Bir tane kötü seçmişsin. Tamam. Atıyorum gözüme.
Karıştırıyoruz.
Kesin ki on önüme koyacak bak.
Tamam.
Tamam seç.
Hmm. Bir bu.
Çok güzel.
Yalan söylüyor.
Aşırı güzel.
Ya ben bunu
Ay aldım.
O geldi değil mi? Dur.
Yok güzel.
Örgülü.
<laughs> Onu alamazsın. Bu benim. Heh, tamam.
Dur almadım ben, bakıyorum.
Aa.
Ay aldın ama kaldırdım ben kaldırmadan.
Bana ne? Bana ne?
Tamam.
Tamam aldım.
Hayır ya, bakıyorum.
Hayır bu inceliyor.
Tamam bir de bu, tamam.
Tamam göster.
Bu ne?
İnceledi ama oyun.
Ya güzel değil bunlar.
Tamam ekranı göster. Kameraya göster.
Dilara'nın bebekleri böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ben bunu istiyordum ya. Hiç güzel değil.
Ne? Tamam Tuğçe'ye hiç güzel kalmadı ki, bir iki tane güzel kaldı.
Bir şey olmaz. Sıra bende hadi.
Bak güzel.
Yok üç tane. Seçsin. Tamam.
Allah.
Ay bu benim. Ay Dilara.
Ay biri geçiriyor. Değil. Bu.
Tamam. İki tane seçti, gösterin arkadaşlar.
Of ya, bunu kimse almadı.
Ay bu çok tatlıymış.
Arkadaşlara göster.
Bunu kimse bunu almadım ya. Ben bunu almanı istiyordum.
Hayır dur. <laughs>
Şunlar. Bu da benim bebeklerim.
Şunun kafasına bakın arkadaşlar.
Dilara ne yapmış?
Şu an şu dört bebek oyun dışında kaldı.
Aynen.
Daha fazla vardı da bilerek hepsini
Ne yaptın?
Yık yık.
katmadım.
<laughs>
Şu dört bebeği kadrajdan çıkarıyorum arkadaşlar.
Evet şimdi evet.
Çünkü kullanmayacağız.
Şimdi videoya geçiyoruz. Hadi geçiş yapalım. Bir.
Ayakkabılar dur bekle. Şunlar değil.
Ama her seçtiğinizi
Hadi.
Bir.
göstermeniz gerekiyor.
İki, üç.
Üç.
Tamam.
Şu an şu an
Video başlamamış gibi yapın. Burayı kırparız.
Aynen.
Bebekleri düz değil.
tamam.
Ama durmuyor ki ki.
Tuğçe bir şey diyeceğim.
Tamam onlar gözükmeyecek.
İlk elbise seçelim bence. Her iki bebeği seçmeyelim.
Tamam.
İlk bir tur seçelim. Sonra diğer bebeğe ver.
Önce birinci bebeğimizi giydireceğiz direkt. Bir. Hadi başlıyoruz.
Ben de koyayım buraya şimdi.
Ben ilk bu bebeğe giydireceğim.
Ben de bunu giyeyim.
Ben bu.
Sıra arkadaşlar Barbie'lerimize kıyafet seçeceğiz. Taş kağıt makas da seçeceğiz.
Önce ben.
Evet ilk.
Bir.
iki, üç. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Tuğçe üçüncü oldu.
Evet sen sonuncusun.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oo, birinciyim. Şu an seçeceğim.
Ama sadece elbise için, tamam mı?
Ama etek de seçebilirim.
Evet.
Bluz de bir kombin seçeceğim.
Tamam seç.
Seç. Benim en sevdiğim kıyafet şu ya.
Bakıyorum.
Onu seçmezler inşallah.
Bakarak söyledim acaba kesin.
Dur.
Yok.
Bluz kalktı mı ki buraya? Tamam.
Şuna da hızlı seç.
Düştü bir tane.
Masayı hiç
Bluz bunu seçeceğim.
Kesin bunu seçeceksin.
Göstereceğim bunu.
Biliyorum.
Altına ne seçebilirim? Altına güzel etek katılmamış.
Etekler burada.
Ha güzel yok ki bunda. İşte bunu seçsem olur mu?
Olur. Niye olmasın?
Gayet güzel olur.
Ben arkadaşlar ilk bebeğim için bunları seçtim. Bu. İçine de bir tane şöyle tişört seçtim.
Sıra bende.
Sıra sende.
İlkinde elbiseden mi gitsem?
Hep birlikte giydireceğiz. Aksesuarları da seçeceğiz.
Of ya. Burcu benim istediğimi aldı. Şöyle bakayım bir tişörtlere.
Tek bir kombin de seçebilirsin elbise.
Öyle yapmayı düşünüyorum. Tabii ki de mor ya.
Tamam, göster.
Bekle.
Şöyle çok bekletmeyeyim sizi. Ben bunu seçeceğim. Bunu çok seviyorum.
Biliyordum onu istedim.
Şimdi arkadaşlar ayakkabıya, ayakkabıya geçelim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ayakkabıya geçeceğiz.
Evet.
Bir.
Geçelim mi?
Geçelim.
Hadi.
Bir, iki,
Bir, iki,
İki, üç.
üç.
üç. Tamam.
Evet.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makastayız.
İnşallah ben kazanırım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Oh!
Sonuncuyum.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yes!
Birinci.
Bir şey olmaz.
Ama ilk hangi bebeğini giydireceksen ayağına oluyor mu diye de seç. Çünkü bazı ayakkabılar olmuyor.
Şimdi ben buna beyaz bence kesinlikle. O yüzden şöyle bakayım bu.
Tamam, bir ilk bir tanesinde ne oluyor mu diye.
Bence olur ya. Oluyor oluyor. Şu şöyle göster.
Tamam Tuğçe, sıra sende.
Böyle.
Ben bunları seçmek istiyorum ama oluyor mu diye denemem gerek.
Dene. Ben de bunu göstereceğim, ilk deneyeyim.
Bu olmuyor.
Bu oluyor.
O yüzden değiştireceğim ben.
Ona olmaz, ona tek bu oluyor.
O bunun ayakkabısı tek.
Of üstüm uyumsuz oldu ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar benim seçtiğim ayakkabı şöyle.
Elbiseyi değiştiremiyor muyum?
Sen de ayakkabını göster.
Değiştiremezsin.
Topuklu benimki.
Sıra neye geçiyoruz? Aksesuar.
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 Geçelim ve bir, iki, üç.
İki, üç.
Hop. Geçtik. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapacağız.
İnşallah birinci olurum. Kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Hayır ya.
<laughs> Birinci.
Ya gözlük gitti ya. İki tane gözlük vardı.
Taş, kağıt, makas.
Yes! Şimdi.
Sen aksesuarı öne al. Çantaları da seçeceksin. Bir tane daha gözlük var.
Gözlük bir tane var. Hangisini alsam? Bu olmaz ya. Bunu alayım. Tuğçe en kötüsünü bırakayım. Hangisi güzel olmaz ama acaba?
Bel çantası da var.
Pembe güzel olmaz. Tamam çekil bakayım.
Eşyaları getiriyor.
Bunu böyle dökeceğim buraya.
Ama hep kıyafetleri dökmüşsünüz.
Tamam. İlk önce seçeyim, sonra da göstereyim neler aldığımı.
Şu an ben arkadaşlar aksesuarları getirdim.
Bence gerek yok. Neyse alsam çok mu gözükür ya?
Hadi Diloş.
Neyse tamam. Sadece gözlük mü alsam? Yok ikisini.
Ben seçiyorum hadi.
Şöyle alacağım.
Çanta almayacak mısın?
Dur alacağım. Bunu almayacağım. Çok kararsız kaldım. Neyse bu ikisi. Çanta nerede? Çanta bu güzel. Bu, bunlar mı var çanta?
Ben bunu alacağım.
Evet.
Tamam o zaman bunu alıyorum.
Uyumsuz oldu ki üstüne.
Aha bu bir tane daha var zaten.
Tamam onu alırım.
Yok dur bir dakika.
Ses.
Ben çanta almıyorum.
Bence kimse kimseninkine yorum yapmasın. İstediğini alsın.
Ama Dilara çok bekletiyor.
Tamam tamam.
Kararsız.
Aldıklarını göster.
Şöyle.
Ay çok güzel.
Yakından göster.
Çanta almak istemedi.
Bekle.
Sen de. Gözlük almayacak mısın?
Gözlük yakışmaz.
Kaldı sana gözlük. Al işte kalmasın.
Ama ona olmaz ki belki.
İstemiyorum. Arkadaşlar ben bunları aldım. Bir tane kolye.
Tuğçe
Bir de böyle çanta.
Şunun hangisini seçeyim?
Bakın kıyafeti.
Bence bu uyumsuz.
Sizce hangisi güzel arkadaşlar?
Şunu seç ya.
Bence de bu.
Tamam. Bu. Bir tane gözlük alacağım.
Biz yardım niye diyoruz ki? O bizim rakibimiz.
Evet yani niye söylüyoruz?
Sence altın rengi mi güzel, gümüş mü?
Bence gümüş net.
Gümüş.
Şöyle bileklik ve kolye seçtim arkadaşlar.
Niye söylüyorum? Ben hala söylüyorum. Kesin bu iki yüz olacak. Neyse hadi.
Aa bilekliğim.
Bence hadi giydirelim burayı, hızlandıralım.
Tamam.
Burası hızlandıralım.
Tamam.
Gidelim.
Burası hızlı olacak zaten.
Benim bebeğim hangisiydi lan? Ha.
Ama saçını yaparken hızlandıracak mıyız?
Yok.
Hayır.
Kıyafeti giydirmeleri.
Ben buna takmak istemiyorum. Çünkü bu saç öyle yapılır.
Bunun kulağı yok, nasıl takılıyor?
<laughs>
Yapın öyle, tamam mı?
Tamam sen öyle yap.
<laughs>
Göster.
Hadi.
Sırayla gösterelim önce Burçin.
Buradan sonra hızlandırırsınız. Evet arkadaşlar, ben bebeğimi giydirdim. Birinci bebeğim böyle. Saçlarına da geçeceğiz.
Benimki de böyle. Dur kafası yamuk sanki. <laughs> Böyle. Ben daha aldığım şeyleri takmadım. Ondan sonra takacağım.
Saçından sonra.
Benimki de böyle.
Ay bu düşmüş.
Arkadaşlar en çok kimin Barbie'sini beğendiyseniz yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın.
Tamam, sıra saça geçelim.
Saça geçiyoruz.
Şimdi ben bir tane önce tarayayım ya.
Ben iki tane lastik top alalım.
Çok kabarık saç.
Tarak hadi. <laughs> Benim saçım daha kabarık Dilara.
Ama siz biliyorsunuz ben nasıl öreceğimi bilmiyorum.
Ben öyle yukarıdan aşağı örmeyeceğim.
Ben topuz mu yapsam ya?
Şu an saçını tarıyorum ben.
Tam ben ne yapacağımı buldum ya.
Herkes birbirini taklit etmesin bu saç konusunda. Çünkü yarış içerisindeyiz.
Bakayım o zaman.
Acaba bizi izleyenler hangisini beğenecek en çok?
Tabii ki.
Şöyle saç boyası var arkadaşlar Barbie'ler için. O yüzden boyayabilir. Bunu kullanabiliriz.
Benim saçıma bak hele, çok havada. Örmem gerek. Küçücük saç öreceğim.
Bunda saçı çok fazlaymış, kesebilirim.
Yanlışlıkla arkayı boyadım. Bak. Şöyle boyuyor arkadaşlar. Ama ben boyamayacağım.
Bakayım.
Örnek olsun diye göstereyim dedim.
Mor var mı? Yapmak zorunda mıyız?
Maşa da varmış.
Ama aşağı hemen tutmuyor. Bir gün düşün.
Ben bunu takamadım.
Şöyle takacağım ben.
Maşa ne kadar güzel arkadaşlar. Maşa'nın güzelliğine bakın.
Bir tane daha maşa var. Böyle. Ayna var.
Hiç takmıyorum oğlum ikiz.
Böyle.
Olur.
Fön makinesi de var.
Saçını koyayım ben.
Hırç saçımı. Bir de parfüm sürüyoruz.
Saçını şey yapmak istiyorum. Senin saçın daha güzel.
Evet bak Dilara'nınki de tatlı oldu bence.
Hadi gösterelim.
Güzel tamam. Ben bu...
Evet arkadaşlar, Barbie'm böyle oldu, birinci Barbie'm. Şöyle bir çantası var, eteği var, şortu var, ceketi var. Ayakkabısı böyle. Gözlüğü de böyle. Şöyle bir bilekliği de var, kolyesi de var.
Dilara kumsalda oturuyor.
Saçı da şöyle arkadaşlar.
Evet, poz verdim.
Benim bebeğim böyle oldu. Yorumlarda benimkini beğenirseniz sevinirim.
Şov yapma. Evet, benimki de böyle. Saç olmaması.
Taç arkaya gitmiş. <laughs>
Olmuyor. Saçı da havada kaldığı için olmuyor. Aa, düşüyordu. Böyle.
<laughs> Bebeği nasıl tutuyor?
Benim bebeğim böyle oldu.
Aa, bir şey düştü.
Ama ayakkabı olmadı çünkü bunun ayağına ayakkabı olmuyor. Tek bu oluyor. Bunu giydirmek zorunda kaldım.
Şimdi bu bebeği ben buraya takacağım.
Saçı da böyle.
Benimkini de oraya.
Sıra diğer bebeğimize geçelim. Bu bebeği de alın.
Sen ne düşürdün?
Arkadaşlar benim ikinci bebeğim bu. Bunu giydireceğim.
Oraya kes bekle, bu yere eğildi çünkü.
İkinci.
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Evet.
Evet.
Şimdi
İkinci.
İkinci bebeklerimize geçtik arkadaşlar.
ikinci.
Benim böyle.
Bu için ikinci saçı çok güzel değil mi?
Evet bakın.
Benimki çok kötü ya.
Benimki.
Gerçekten çok kötü yine.
Tu, tu, göster Dilara.
Dilara göster.
Böyle.
Onun saçı uzundu, kesmişler. Benim bebeğim de böyle.
Ben ilk önce saçını yapmak istiyorum.
Hadi taş kağıt makas.
İlk kıyafetleri seçelim, sonra ilk saçını yaparsın.
Önce üst.
Tamam.
İlk kıyafet için taş kağıt makas yapacağız arkadaşlar. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Yine ben sonuncuyum. Daha ben.
Taş kağıt makas.
Yes.
Birinci Dilara.
Olsun benim.
Şimdi ben bu sefer acele etmeyeceğim. Siz bana çok acele ettirdiniz. Güzel seçeceğim.
Ben de böyle kıyafetlere göz atayım.
Hayır ya, bırak. Bilemedim buna. Şu kalsın yanımda.
Aldığını geri vermek zorundasın.
Başka bakayım.
Bari kameraya göstererek bak.
Bu ne?
O atın şeyi.
Ha.
Barbie'sin şeyi.
Aa, bir tane daha elbise varmış böyle. Dilara alsa da boşmuş. Ben de aynısını alırım.
Görmezdin ki sen.
Şu elbiseyi beğendim ben.
Söyleme.
Aha, gitti gitti. <laughs>
Dilara etraf yıktı geçti arkadaşlar. Gerçekten.
Tamam, ben bunu alacağım ama alamıyorum. Dur bakayım iyice ama ikisini elbise yapmak istemiyorum ya.
Al. Ama sana bu yakışır.
Bana mı?
Yani bebeğine.
<laughs> Dur bekle ya. Ben elbise giydirmek istemiyorum.
Dağıttım Dilara.
Dur ya ben bunun üstüne giydirebilirim. Tişört olarak.
Ben de şu an ne seçebilirim diye göz gezdiriyorum.
Çok uyumsuz.
Çok uyumsuz.
Tamam.
Ben buldum ne giydireceğim.
Seçtim ben. Alt üst seçtim, göstereceğim.
Sıra bende.
Böyle. Bunu ben kendim ayarladım.
Ben bunu seçtim. Çok düşünmeme gerek yok, orada gördüm zaten.
Ay hangisi daha güzel ya? Bu da vardı.
Karışma lütfen.
Bence bu daha güzel.
Karışma. Hile yapıyoruz şu an.
Ben de bunu seçtim arkadaşlar.
Bebekler hep düştü.
Tamam, dağılsın, önemli değil.
As. Sıra taş kağıt makas.
Sıra ayakkabı için.
Evet.
Ayakkabı mı?
Evet, ayakkabı ya da topuklu hangisini seçerseniz.
Bence bir kez taş kağıt makas yapak. Hem takı seçecek hem de
Hayır, öyle güzel değil.
Öyle de güzel değil. Taş, kağıt, makas.
taş kağıt makas. Dilara bir.
Direkt ben birinciyim.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
İkinciyim. Hep ben biri, hep ben birinci
Hep neden ben sonuncuyum?
Az önce de ben sonuncuydum.
oluyorum. Şimdi buna tabii ki de bence bakacağım. Evet. Bunu istiyorum.
Ben de bunları bir deneyeceğim. Olursa. Olmuyor.
Tamam. <clears throat>
Ben de bunu giydirmek istiyorum ama önce bir denemem gerek, olmuyorsa başka ayakkabı seçmek zorundayım.
Olur.
Evet oldu, çok tatlı. Bunları seçtim.
Şimdi aksesuar için arkadaşlar. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Of Dilara.
Dilara hep aynısını yapıyor ya. Makas yapıyor.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
İkiyim. Seni çektim.
Yine ben sonuncuyum.
Ay seç Dilara.
Neyle seçeceğim şimdi?
Aksesuar bul bunu seç o tarafta. Ya da önünde de var.
Orada var mı aksesuar?
Bak bilmiyorum. Bakman gerek.
Bilemedim. Bu çanta mı?
O da çanta.
Evet. Çanta, bunu alacağım.
Kameraya da gösterirsen.
İlk önce bakayım bir.
Ben burayı düzlüyorum maalesef Dilara'nın dağıttığı yerle. Bu video sanki biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok.
Tamam, ben sadece sadece çanta almak istiyorum.
Sıra bende. Böyle bir kelebek seçtim.
Göstereyim.
Neyse ben sonra göstereyim. Sen o...
Tokayı da gösterebilir miyim? Ben toka da almak istiyorum.
Tamam göster. Şu an sen kombini göster.
Sadece bu ikisi.
Seçtin mi Burçin sen?
Dur. Tam seçemedim. Çantayı seçeceğim ama belki seçmeyebilirim.
Orada da şey varmış.
Çantaya bu gider mi? Gitmez çünkü arkasına şey takacağım ama.
Gider. Dur dur.
Kanatı. Tamam. Bu kadar.
Göster.
Ben de sadece iki tane parça seçtim. Bir şöyle bir kanat, Barbie kanatı. Ve şöyle bel çantası.
Sen göster şimdi.
Ben daha seçmedim, seçeceğim.
Şu ayakkabıyı da kimse seçmedi çünkü buz pateni olduğu için.
Şunlar kalsın.
Hiçbir şey bırakmamışsınız bana.
Bunu alayım ben.
Şuna bu çok tatlı gitmez mi?
Evet. Aa, bu da çok güzel olabilir.
Çanta olarak o.
Ya da şu çantalı olabilir bak. Hayır olmaz bu.
Yok. O çok büyük, onu almayacağım.
Ama bak.
Bence bu elindeki güzel.
Tamam ya, bu kadar yeter, kolye almayacağım bu sefer.
Tamam tamam.
Ben bu ikisini aldım.
Sıra giydirelim.
Evet.
Böyle.
İnşallah olur.
Evet arkadaşlar. Benim ikinci bebeğimin kombini de böyle.
Bu bir numara bebek.
Şey lastik yok.
Birinci yani bunu beğendiyseniz yorumlara bir yazacaksınız. Saçını böyle yaptım önüne.
Başka lastik yok mu?
Arkası böyle. Ayakkabılarını da böyle seçtim. Elbisesi böyle. Bir tane de aksesuar olarak bel çantası seçmiştim. Göstermiştim. Bu kadar benim bebeğim. Ay hayır, şunu takmayı unutmuşum.
Bu benim.
Bunu da seçmiştim.
Saymam ki.
Ama gösterdim ben o kadar.
Bana ne, bana ne ben
Aynen takmak zorunda.
Zaten anlattım ya ben. Böyle kanadı var. Şöyle.
Ben bunu almamıştım.
Arkadan da böyle. <laughs> Öyle oldu bu kadar.
Benim bebeğimin bacağı çıkıp çıkıp duruyor. Ben anlamadım bu bebeği. Yanlış bebekleri seçmişim orada güzel bebekler varken.
Nasıl? Dilara'nın kombinini, bu kombinini beğendim.
Dilara seni bekliyorum. Göstereyim mi?
Sen göster göster.
Evet arkadaşlar, bu üç numara bebek. Yani Barbie bebek.
Eğer beğendiyseniz üç yazacaksınız.
Saçını ördüm. Ayakkabısı böyle. Kıyafeti böyle. Kolye taktım o kadar. Bir de çanta.
Tamam göstereceğim.
Dilara'nınki de çok tatlı olmadı mı minnoş?
<laughs> Arkasını görmeyin. Evet. Benimkinin saçı böyle.
Saçını nasıl yapmış?
<laughs> Tam ayakkabısı da böyle.
Güzel olmuş.
Çok güzel bence benimki.
En tatlısı bu.
Evet arkadaşlar, benim Barbie'm böyle.
Yakından göster bence.
Tamam, tek tek.
Sen kalk, ben size sana verelim bence.
Tekrardan göstereyim.
Sen hepimizinkini göster.
Bence herkes kendisi gösterse daha iyi değil mi?
Tamam.
Zaten arkadaşlar detaylı bir şekilde göstermiştim. Benim birinci bebeğim böyle. Eğer benim bebeğimi beğendiyseniz yorumlara bir yazacaksınız. İkinci bebeğim de böyle. Eğer beğendiyseniz buna da bir yazacaksınız. Benim bebeğim bu kadar.
Evet, benimki birinci böyle.
Dilara'nınkilerini beğendiyseniz arkadaşlar iki yazacaksınız yorumlara.
Evet. İkincisi de ben ikincisini daha çok beğendim.
Buna da iki yazacaksınız yorumlara.
Böyle. İkisini de yan yana göstereceğim.
Ama mesela yorumlara Dilara'nın bebeğine ikinciyi beğendiyseniz iki yazın.
Ha, benim çantam yok. Benim çantamı kaldırmışım. Çantamı zaten ilk videoda görmüşsünüzdür. Benimki arkadaşlar böyle. Bu bir, bu da iki. Şöyle çantada düştü.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzun altında küçük bir zil var. Ona basarsanız her attığımız videodan haberdar olacaksınız. Size bildirim gelecek.
Evet.
Videomuz buraya kadardı. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hangi bebekleri beğendiyseniz.
Evet.
Videomuz bu kadardı.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.